Bir başla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Mertcan'la neydi lan bunun adı unuttum.
Faction.
Yani Faction oynayacağız. Skyblock oynayacaktık.
Maalesef Sena yok.
Yani maalesef yok işte, çıkmak zorunda kaldı.
Skyblock server'da.
Şimdi ne yapacağız Mertcan arkadaşımız? Hadi Mertcan bir şeyler yapalım. Bunları kesebiliyoruz mu?
Tamam. Var.
Kesebiliyoruz.
Kestin mi?
Niye alıyorsun onu? Tamam hadi sen oraya al.
Hadi kıralım. Başkasının evini kırıyoruz.
Tamam artık kıramıyoruz.
Tamam.
Burası bilmem ne oyuncusunun diyor. Abi olmuyor işte, gel şuraya.
Ben kırıyorum.
Baga soktuk galiba.
<laughs> Bak orada
Burası bilmem ne fire. Abi niye biz milletin evini kırıyoruz?
Can sıkıntı.
Gel ya Allah aşkına başka bir şey yapalım.
Tamam.
Oha. Bu ne lan?
Bekle.
Adam uğraşmış. Oğlum hadi gel ya.
Bakayım. Oha, ben bunun atını keseceğim.
<laughs> Gel beraber gezelim. Lan. <laughs> Ölsen amına. Kaç bu atlar bizi siker. Bu ne abi? Abi adamdaki zekaya bak. Bu videonun başlığı da uçan inek olsun lan.
İnek değil bu, at.
At mı? Hmm. Neyse gel. Abi şimdi biz odun kesmeyecek miydik?
Evet.
Gel.
En altından kır bak ne olacak.
Abi mal ya. Oğlum gelsene.
Ne oldu? Geliyorum.
Aha bir tane ev buldum, kırıyorum.
Nerede?
<laughs>
Ana ben bir tane adam buldum.
Kes.
Dur bir. Blok var. Çıkmam lazım.
Oha burası seninmiş.
Benim de yerim var tabii ki de. Kır burayı.
Senin evini kırıyormuşum lan <laughs> yarım saattir.
Adamı kestim.
Bir şey diyeyim mi? Yarım saattir senin şeyini kesiyormuşum evini.
Bakayım bir mi?
Allahu Ekber. Aa ne patladı?
Koş.
Oha, diamond kazması falan var.
O benim, o benim.
<laughs> Kafanı lan.
At yere. <laughs> Yanlışlıkla vurdum. PvP kapalı hatırlıyordum. Ya ben Skyblock oyuncusuyum.
Şu Steve kafalarından biri de artık var. Ya oğlum bak yürü git şuradan.
Ya vurdun mu?
Al atıyorum her şeyini.
Nerede?
Al kafalarında. Kafalardan biri bende kalsın mı lan?
Kalsın.
Oh yeah.
Atmıyor ki hiçbir şey.
Ya yok istemiyorum. Ama al atıyorum yarım saattir. Tohumum varmış bir de. Bak bu çevrelere atıyorum.
Lan kılıcım?
Mal attım ya.
Nerede?
Abi attım.
Yok.
Bak okum varmış. Bir tane dosya Steam.
Atacağım.
Bak abi niye her şeyini bana şimdi geri verdin? Bak al atıyorum.
Vermedim ki.
Alıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam al her şeyini verdim. Senin var ya bir yürü git lan. Hadi gel. Şimdi ev kesmeye devam edelim. Bak ben bu evi kesiyordum.
Lan o benim.
<laughs> Mertcan'ın evini doğradık bu videoda. Abi bilmiyordum.
Neden hala kırıyorsun o yüzden?
<laughs> Çünkü zaten darmadağın ettim biraz da. Lan. Niye bana vuruyorsun?
Ben mi vurdum?
Şaka yap. Örümceğe vurdum pardon.
Lan elleme orayı.
<laughs> Ya vurma lan.
<laughs> Şşt, ver onları geri.
Pichu.
Pichu! Pat.
Pat Piçaku.
Elleme itemlerimi.
Bari alayım sana geri veririm. Şimdi ortalıkta kalmasın.
Yok lan.
Hiçbiri mi yok? 3 tane zombi geliyor. Yürüyün gidin lan.
Bana ne vuruyorsun lan?
Ben mi vuruyorum? Kaçıyor, beni de tek bıraktı. Oğlum yarım canım kaldı lan. Allah belanı versin.
Herkesi kesiyorum. <laughs>
Lan bir de okçu var. Bu okçu beni ağaca diyor.
Ok çubuğu satacağım sana. Ben pro'yu merkeze kesiyorum. Pat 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 pat.
O zaman iki zombiyle niye başa çıkamadın?
<laughs> Aa, öldürmüşüm ya.
O inek de ölmüyor.
Al işte.
Piçi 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 piçi.
Lag'a girdi.
<laughs> Aynen. Piçi piçi yaparken öldüm.
B yazıp itemlerimi alayım.
Slash 5 yaz. Piçi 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 piçi.
Heh, itemlerim. Canlarım, aşklarım.
Kafacığım.
İtemlerim niye bana gelmiyor?
Allah. Piçi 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 piçi.
Allah belanı. Zombi tekledi lan.
Bir şey diyeyim mi? Biz yarım saattir videodayız.
Evet.
Kan kafa video. Bu ne lan?
Pichu.
Video kafa.
Niye mal?
Aa, yanlışlıkla vurdum.
<gasps> Yarım canım kaldı, Allah belanı versin Creeper.
<laughs>
Zombi gelme lan.
Canavarlar nerede? Seni koruyacağım. Piçi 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 piçi.
O okçu ölürsün iş.
Ben okçuyu öldürmeye gidiyorum. Çekil oradan.
Vurma lan.
Sen niye bana vurdun?
Mertcan seni ıslak sopayla döverim. Islattım.
Kit.
Islattım. Canın gitti mi?
Hayır.
Sopayla vurdum.
Ya niye vuruyorsun ya? Ne güzel kit alacaktım. Uf.
Aa, ölüyorum galiba.
Kafamda ok var. Yani ben süperim. Ben ölümsüzüm yani. Anlatabiliyor muyum?
Evet, sen ölümsüzsün. O zaman seni öldürmeye çalışırım. Yemedi işte.
Dur bir saniye. Benim eşyam yok.
Oh, Steve kapısı almak gibi.
VC atalım mı?
VC ne?
Kapışalım mı?
Hayır.
Neden?
Çünkü haram.
Seni ıslak sopayla döveceğim.
Ay, o da benim esprim. Geberirsin iş.
Islattı.
Yürü git lan.
Islak. <laughs> Hayır.
Abi dur lan, canım kalmadı.
İki kalbim var. Yarım saattir kılıçla vuruyor bana. Hayır.
Yemek yeme. Yoksa kilo alabilirsin.
<laughs> Kaç.
Kaç canım var ki? Oğlum inşallah sudan geçerken düşersin de.
Geçmeyeceğim ki. <laughs>
<laughs> İnşallah ayağın takılır suya düşersin. Abi ya ben böyle lagı sikeyim, bu ne? Geldiğim yere geri dönüyor.
VC mi istiyorsun sen benimle?
Evet. Pichu. <laughs>
<laughs>
Visi misin hemen? <laughs> Fuat derken Pichu.
Abi ya.
Hadi baç kes.
Eşyalarımı ver.
Almadım ki, tövbe almadım, ellemedim.
O işte.
Lag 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 lag.
Hadi eşyalarını al.
Dur.
Abi şımarmayalım da artık. Hadi gel bir odun falan keselim. Evet, baltam yok. Best. Aa, varmış da görmemişim.
Boost atacağım sana.
Ne atacaksın?
Kılıçla sana boost atabilir miyim?
Ne atabilir misin?
Boost.
Boost ne?
Daha hızlı gitmeni sağlayacağım. İttireceğim sana vurarak.
Of, odun toplama keyfi. Oğlum ben odun topluyorum.
Piçu boost attım.
Bulaşma, sikeceğim.
<laughs>
Gel maden falan toplayalım. Gel madene gel. Demir buldum.
Bana demirden ben odun istiyorum.
Hıyar ya bu çocuk.
<laughs>
Oo demir.
Ben de böyleyim. O şarkıyı unuttum. Telif yapayım mı kanalı?
Lay lay lay, ben de böyleyim.
Ananın yola söyleyeyim mi?
Videoda olmaz. Kanka ya burada ışıklandırma lazım. Neredesin?
Işık vs sen.
Abi mal mısın? Nereye gittin?
Odun kazıyor mu? Oha, köy buldum. Köy buldum. Köy buldum. Köy buldum.
Ciddisin. Arkadaşlar CSGO çekebilirim ben.
Ama sadece o.
Evet, sadece ben. Mertcan koyun buldum, keseyim mi?
Kes.
Kısa koyun. İki kere vurdum öldüm lan.
As.
Kanka sen neredesin?
Köy.
Köy what? Nereden buldun?
Koşarken.
Ciddi misin?
Evet.
Bana da bulsana köy.
Demirci var. Köylü var. Köyürs var. K5 var.
K5 ne?
Salladım işte bir şey bilmiyorum.
Yemeğin de bitecek, sonra açlıktan öleceğim. Bak şimdi sen niye benden ayrı duruyorsun diyeceğim, ben de köy buldum. Mertcan'la ikimiz köy bulduk. Koyun buldum, keseyim de. Güzel. 2 tane yün. 4 tane demirimiz var. Bir fırın bulsak kârdayız. Köyde hangi evdesin sen? Abi sen köyde değil miydin?
Köydeyim.
Ben niye seni görmüyorum? Sen taşak.
<laughs> Saklambaç oynuyorum ben.
Sen beni görüyor musun şu anda?
Evet.
Neredesin? Neredeyim ben?
Şey, Hristiyanların taptığı yer gibi bir yer var orada.
Ay seni yalan.
Orada bir yerde gördüm vallahi ben
Peki ben şu anda ne yapıyorum?
o kadar da görmemişim.
Bak.
Ne yapıyorum?
Ne bileyim, bakmıyorum ki. Şu an saklanıyorum herhalde. Koşturuyor. Gördüm.
Nerede lan bu? Peki şimdi?
Ya of. VC atalım mı?
Hayır, şimdi ne yapıyorum?
Bilmiyorum. Sen beni hayatta bulamazsın oğlum.
Çünkü saklanmadın. Köyde de değilsin.
Köydeyim harbiden, köydeyim.
Gel o zaman yanıma.
Neredesin ki? Dur.
Bak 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 seni.
Kuyuya bir baksana, kuyuya kuyuya. Allah için bir kuyuya bak. Ha, hiç kimse orada senin çifte bastığını görmez zaten.
<laughs>
<laughs>
Hadi gel.
Kaç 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 kaç.
Mal mısın?
Bana vuruyor.
Vurmayacağım. Şuradaki kömürü alacağım. Kömür. Kanka sen burada odun kes.
O kömür benim.
Ben de şu maden kazayım olur mu?
Kömür benim anne.
Anne derken. Taş toplayayım mı taş?
Topla anne.
Anne. Videodan sonra senin de bilgisayarın ağzına sıçacağım.
Bu neden kırılmadı? Kırılmıyor lan.
Çünkü ben istemiyorum. Kırılma diyorum. O da kırılmıyor. O dile bu video biraz saçma oldu ya.
Bence çekmeyelim.
Çektik ama.
Kaan sen beni yakalayabilir misin?
Ya sikeceğim ama bak. Skyblock'ta düzgün duruyordu.
Ama burada saçma bir şey ya. Buradaki server abi saçma oluyor bayağı.
Yapabileceğimiz bir şey yok. Server lag'a girmeseydik. Heyza sen bunları kesemedin ama ben kesebilirim.
Sen benim ne yaptığımı görmüyor ki. Ben odun mu topluyorum sana?
Hiç görmedim seni var ya hiç. Ya ne yapıyorsun?
Hiç.
Hiç.
Güzel güzel oyun oynuyordum.
Ben bakayım bir video kaç dakika olmuş. 15 dakikaya yakın.
Tamam.
14,5 dakika.
Hiçbir şey yapmadan bu kadar dakikamı geçirdik biz.
Ana. Arkadaşlar bu video biraz boş beleş oldu.
O yüzden çekmeyeceğiz.
Hayır, YouTube'a yayınlayacağız. İkinci bölümde nasıl diyeyim daha da ciddi olacak. İnşallah Mertcan pislik yapmasın. Ya mallık yapıyor. Son kez maden kazacağım. Aa, redstone buldum lan.
Helal.
Ya senin gibi lagını ağzına vereyim.
Aynen, o sırada öyle bir lag oldu ki.
Aynen. Hadi son kez maden kazalım, inşallah güzel bir şey çıkar. Türk usulü maden kazma bu da. Ne bulduk? Kömür.
Ve son bloklarım. Ne kadar işsizim.
Kömür o kadar güzel bir maddedir ki bulursanız çok zengin olursunuz.
Bu da son olsun. Hop. Kaktüsü de götüme soktum.
Kömürleri kazıyorum, belki altından bir şey çıkabilir. Diamond falan. Ne diamond diye kafayı yedim. Niye spam yapıyorsun sen şimdi?
Kabul et.
Trollersen seni sikerim.
Şimdi lan buna lan. Lan çıkmıyor.
Mal. Lan.
Ya bu neden kapatmıyor? Kum koydum düştü.
Nereye?
Taşınıyor.
Ya senin ağzına sıçayım. Niye koyuyorsun?
Çık.
Ya abi ya. <laughs> Geber.
<laughs> Çıkmaya çalışıyorum. Bırakın beni.
Umurumda değil.
<laughs>
<laughs> Üstüme atlıyor ya. Tutacağım sanki. <laughs> Lan ananı sikeyim.
Abi gelemiyorum.
Bu ne abi?
<laughs> Tut beni.
İnşallah sen ölürsün yine. Oha, zümrüt falan buldum. Ya lagı sikeyim ama yeter ya. Bu lag yüzünden.
Beçk. Bakacağım zümrüte.
Ya senin amına koyayım.
Nerede? Hani zümrüt vardı?
Vallahi bak birdenbire gördüm, sonra birdenbire geri gitti. Ölsene piç. Dur dur. Asiktir.
<laughs> Kes beni, kes kes. Dur ben kendime yer yapacağım. Kes. Kes.
Amına kodu.
Bak ben bırakmasaydım.
Evet, itemlerimi aldım. Bakalım bunun kazması var mıymış? Yokmuş. Başlangıç seti nasıl alıyorduk? Kit.
B.
Ya dur, yazı yazıyorum.
Tamam. Ben de böyle dedim. Ya yapma. <laughs> Hiçbir şey basılmıyor şu an Minecraft'ta.
Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar.
Ben ne diyeceğim?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Niye böyle bir şey dedim ki ben şimdi? Neyse.
Ne dedi ki?
Hepinize merhaba arkadaşlar demiyoruz. Neyse arkadaşlar, bu bölümleri de burada bitirelim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ve videolara like atın.
Bay bay.
Hadi bay bay.